Antalya O S B Müteşebbis Heyeti'nin olağan toplantısına başkanlık eden Antalya Valisi Hulusi Şahin, toplantının ardından Başkan Ali Bahar ile birlikte Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknik Koleji ile Ekici Peynir firmalarını ziyaret edip incelemelerde bulundu. İlk etapta öğrencilerine sunduğu son teknoloji ekipmanlar, atölyeleri ve laboratuvarları ile Türkiye'nin en başarılı meslek liselerinden biri olan Antalya O S B Teknik Koleji'ni ziyaret eden Antalya Valisi Hulusi Şahin, Antalya O S B Başkanı Ali Bahar'dan okul hakkında bilgi alıp öğrencilerle sohbet etti.
Sonra bıçakla mı olacak? Bizim toplumumuzun değerli arkadaşlar, bizim Türk İslam medeniyetinin inşa olduğu, oturduğu temeller başta adalettir. Uygulamalı eğitim çok çok önemli, belirgin. Bu açıdan da şanslı çocuklar. Her yerde bu imkanı bulamazlar.
Sayın Valim, buradaki ekipman şöyle hazırlandı. Bir çocuğumuz bir işi yaparken, yani bir çalışmayı yaparken, uygulamayı yaparken diğerleri ondan seyredecek de öğrenecek diye bir şey yok. Hepsi tek tek o uygulamayı yapabilecek miktarda burada ekipman var.
Vali Şahin ziyaret sonrası yaptığı değerlendirmede Antalya O S B Teknik Koleji için her türlü takdirin üzerinde büyük bir eğitim yuvası ifadelerini kullandı.
Organize Sanayi Bölgesi Teknik Lisesi'ni kısmet bugüneymiş ziyaret ettik. Zaten methini duyuyorduk. Her türlü takdirin üzerinde bir büyük eğitim yuvası, bir özel hizmet e, olmuş. E, emeği geçen herkesi kutluyorum. İlk mezunlarını yakın zamanda verecekler. Çok başarılı olacaklar ve gerek e, Antalya sanayine gerekse ülkemizin her sektörüne dağılacaklar ve hizmet verecekler.
Günün ikinci ziyaretini Ekici Peynir firmasına gerçekleştiren Vali Şahin, kurucu Mustafa Ekici, Genel Müdür Burçin Ekici ve Genel Müdür Yardımcısı Elçin Ekici Öztürk'ten firmanın altmış yıllık geçmişi, üretim kapasitesi, ürün gamı ve pazar büyüklüğü ile ilgili bilgiler aldı. Vali Şahin'e ziyareti esnasında Antalya O S B Bölge Müdürü İlhan Metin eşlik etti.